Evet sevgili seyirciler, bu haftaki konumuz emeklilik primlerinizi kesin dönüş yapmak istediğinizde ve altmış beş yaş öncesi almak isterseniz ne olacak bu primler? İşveren primleri ne olur? Konumuz buydu. Bölümümüzü, ilk bölümümüzü seyredemeyen seyircilerimiz pazar günü Avrupa saatiyle on bir buçuktan itibaren takip ettiklerinde başka konuyu da öğrenmiş olurlar. Ama biz sizlerden gelen soruları da cevaplayıp bir özetini de vereceğiz. Demiştik ki vatandaşlar vatandaşlığa geçerse bulunduğu ülkenin bu prim iadesi ne olacak? Prim iadesini alabilecek mi? İsviçre alıyor.
Ha, yani tek taraflı Alman vatandaşı olursa prim alamaz.
Almanya'da A- alamaz.
Alamaz, hayır.
Çifte vatandaş olursa yine alamıyor.
Yine alamaz. Konu çok mühim. Çünkü o kişi Alman vatandaşıdır. Alman yasalarına tabidir. Abmeldung yapamaz. Yani kaydını sildiremez.
Yapamaz. Şartı sağlamıyor. Kesin dönüş şartını sağlamıyor.
Tabii, tabii.
Peki borçlu olan bir kişi bunun primlerine el konur mu?
Ha. Tabii, o da çok mühim. Son zamanlarda bunlardan çok soruluyor. Konu şimdi şu. Eğer o alacaklı borçlunun emekli kasasındaki parasını, kendinden kesilen parayı almaya kalktığını duyarsa müracaat eder mahkemeye ve borcunu alır.
Peki borcunu aldı diyelim. Bunlar onun yatırılmış primleriydi.
Tabii.
O zaman onun emeklilikle ilgili sosyal güvenlik hakları kayıp mı olacak alındığı için?
Zaten parasını aldığı zaman sosyal hakları kayboluyor Almanya'da.
Kayboluyor. Tamam.
Eğer ki primlerini almazsa müdahale edilmiyor.
Evet.
Öylece kalıyor.
Evet. Peki e, bir prim iadesinde altmış beş yaşın,
Bunu tekrar ediyorum, bunu tekrar ediyorum. Eğer, eğer borçlu olan bir kişi emekli kasasına müracaat edip de primlerini almaya kalktığı takdirde borç sahibi de bunu bilirse mahkeme kararıyla el koyar, parasını alır.
biz şunu öğrendik bugün. altmış beş yaş bir önemli rakam.
Evet.
altmış beş yaş öncesi ve sonrası bu neyi ifade ediyor? Yani altmış beş yaşında olmak çok mu önemli?
altmış beş yaşında tabii önemli. Çünkü emekli oluyorsunuz. Bütün ya
Peki altmış beş yaşından sonra olursa emekliliği kazandığı için otomatikman bu primleri alamamış mı oluyor?
alamıyor, hayır. Dedim ya, elli sekiz yaşına geçtiği zaman müracaat etse de zorlanır, ödemezler.
Son yedi yıl, son beş yıla yani.
Tabii, tabii.
Peki biz bir de
Ee, Ateşemizin de söylediği gibi bir devlet garantisi altında. Yarın vatandaş bunu aldığı zaman o zaman ne olacak? Devlet, devlete külfet olacak.
bu konuyu bir de biz vatandaşımıza sorduk.
Ya.
Bakalım ne cevap vermişler bir görelim.
Bakalım.
Altmış beş yaşın altında Türkiyeye kesin dönüş yapmak isterseniz yatırılan primlerinizi alabilmeniz için neler biliyorsunuz?
Benim bildiğim kadar kesin dönüş yaptığın zaman iki sene bekleme süreyle geri alıyorsun, prim hakkınızı alıyorsunuz yani.
O konuda herhangi bir bilgim yok.
altmış beş yaşından önce Türkiyeye kesin dönüş yaptığım zaman kesilen primlerimizin bize ödeneceğini söylediler ama ne kadarını, belli bir miktarını ve belli bir süre içinde, yani onu hemen alma şansımız yok.
Kesin dönüş yaptığımızda e, iki sene sonra primimizi alıyoruz. E, niye hemen e, kesin dönüş yaptığımızda primimizi niye hemen alamıyoruz? Bunun hani sebebi ne?
Emekli olduğumuzda yatırdığımız primleri biliyorsun vermiyorlar.
Emeklisin diyorlar, prim vermiyorlar.
Oldum deyince yani yanlış bilgi yine kulaktan dolma primlerini alabiliyor.
Tabii, tabii.
Peki altmış bir, evet,
Hayır, onu şöyle kastetti yani. Sahi ki emekli olduktan sonra da prim alınacak.
öyle kabul ediyor.
Öyle kabul ediyor.
Hem emekli olayım hem de prim alayım.
Hem de prim alayım tabii.
Ya işte bunu iyi öğrenmek gerekiyor.
Evet.
Beklemede böyle bir bekleme süresi var demiştiniz. Hani iki yıl bekleniyor.
Evet.
Parayı alabilmek için madem alacağım e, prim iadesini. Ama bu arada sağlık problemlerim oldu. E, sosyal güvenlik hakkım. Bunları kim karşılayacak?
O çok mühim. Eğer ki Türkiye'den bu üç bin iki yüz bir sayılı yasaya dayanarak kişi emekli olmuşsa zaten sigortalıdır. Bir problem yok.
Yok.
Yok ki öyle bir emeklisi yok ise, bir garantisi yoksa o zaman özel sigorta yaptırması lazım. Kaza sigortası veya hastalık sigortası tabii.
Tabii o andan itibaren yaptıracak. Tabii. Peki, peki şimdi şöyle bir durumda var.
O çok mühim.
Biz Avrupa Birliği reformlarını uygulayan bir ülkeyiz şu anda.
Evet.
Normalde Avrupa Birliği'ne alınmamız gerekiyordu. Diyelim ki Avrupa Birliği'ne girdik. Tam bu sırada da kesin dönüşler arttı. Şimdi Türkiye ile Avrupa arasında yapılan anlaşmaydı bu. Avrupa Birliği'ne girilirse bu prim iadeleri ne olacak o zaman?
Ha. Şimdi o da çok mühim tabii.
Bu biraz belki yorum.
Yani daha Avrupa Birliği'ne gireceğimiz ne zaman olacak bilen yok bunu. Bu konuda bir şey diyemem. Ancak bir gün geldi hasbelkader girersek artık bu prim davası da kalkacaktır.
Yani o zaman vatandaş gibi, Avrupa vatandaşı gibi kabul edileceğiz.
Tabii Alman vatandaşı gibi her an için gideceksin, geleceksin.
Evet.
Artık prim, prim isteme hakkından da mahrum olacaksın.
Şimdi e, bizim hafta içerisinde de e, programımızla ilgili fragmanlarımız dönünce tanıtımlarımız, gelen maillerimiz oluyordu. Servet Ünlü Bey'in çok orijinal soruları var. Konuştuklarımızın bir nevi özeti oluyor. Sizden rica edeceğim. Birinci sorusu şu. Prim iadesi için iki yıl Türkiye'de yaşanması gerektiği söyleniyor. Bu doğru mu? Doğru.
Doğru ve hattı aynı zamanda da iki sene müddetle Türkiye'de de herhangi bir işte de çalışamaz.
Dönmeden işlemlerimiz başlatılamaz mı? Veya buradayken alınamaz mı?
Buradayken alınamaz ama muamele başlar.
Peki vatandaş Abmeldung'u yaptı.
Evet.
Ama burada bir nevi turist gibi duruyor. O sırada ne yapacak? Yani alamazdan kastı
Hayır. Eğer ki Abmeldung'u yapmış bir ay, iki ay burada kalabilir ama herhangi bir sosyal yardım alamaz.
alamaz. Sadece kendi ödediğimiz miktar mı ödenir? İşverenin ödediği miktarda alınabilir mi?
Şimdi tekrar ediyorum, kişi yalnız kendinden kesilen parayı alma hakkına sahiptir.
Bir nevi bu nevinde bölümde özet vermiş oluyoruz.
Tabii, tabii.
Evet.
Yani işverenin payı devlete kalır. Mahkemeye de gitse, Danıştay'a da gitse böyle bir kayda yok.
Peki prim iadesi aldığı miktara vergi ödemesi gerekecek mi?
Hayır.
Hayır. Prim iadesinden sonra Almanya'ya izin için bir müddet gelme imkanım olur mu? Artık kesin döndüm ya.
Tamam, o tamamen değişik bir konu. O yabancılar dairesiyle ilgili.
Bir konu. Vize, yabancılar dairesiyle ilgili.
Eğer ki on beş seneden beri Almanya'da çalışmışsa yeni yasaya göre her an için Almanya'ya gelebilir vize alarak.
Gelir, gelir. Prim iadesinden sonra vatandaşları bekleyen sorun olabilir mi? Yani sizin tecrübenize göre davet söyleyebileceğiniz.
Ne gibi sorun?
Yani prim iadesi aldı primleri artık.
Evet.
Bence en önemli sorun şunu anladım ben. E, sosyal güvenlik haklarından faydalanamayacak.
Hiçbir haktan faydalanamaz ancak şu var. Diyelim ki o kişi primini almıştır. Bir müddet sonra tekrar Almanya'ya gelir.
İş imkanı falan bulur da tekrar işbaşı ederse bazıları da bunu yanlış anlıyor. Diyor ki ben geldim, çalışmaya başladım. Eski işverenin payı da benim hakkım olduğu için bu da benim hakkım değil mi?
Değil.
Öyle bir şey yok. İşbaşı ettiği zaman tamamen yeniden başlamış oluyor.
Peki diyor ki bu, diyelim ki problemler çıktı bahsettiğiniz gibi de. Bu problemler sadece prim sahibini mi yoksa ailesini de etkiler mi? Yani hastalık sigortası, işsizlik, yani onun çocukları da...
Şimdi şu var, diyelim ki Almanya'ya geldi ziyaretçi olarak, e, parası da yokturdur, primini almıştır. E, sosyal devlettir Almanya, sosyal yardıma müracaat eder tedavisi için.
Evet. Şimdi yayın esnasında e, çok önemli, mutlaka okuyun dedikleri bir konu var. Vizeyle ilgili de olsa okuyacağım ancak Kenan Dalgıç Bey diyor ki Almanya'da otuz yıldır buradayım. Yaşım kırk dokuz. Primlerimi nasıl alabilirim? Burada da borcum var benim. Bankaya acaba bu parayı el koyabilirler mi?
Biraz önce söyledim, eğer ki primlerini almaya kalkarsa banka mahkemeye müracaat eder ve e, borcunu alır.
Sor. Eder. Peki Dilaver Arı da diyor ki
Hatta eline geçmeden emekli kasasına durumu bildirirse emekli kasası borcu keser, geri kalan ne kalıyorsa da kişiye kendisine gönderir.
Alman vatandaşı olarak Türkiye'de yaşamak istediğimde hastalık sigortasından yararlanabilir miyim? Çünkü bu için prim iadesinin dışına giriyor ama fakat vatandaş e, Türkiye'ye döndüm olarak kabul ediyor.
Tabii anladım.
Ama Alman vatandaşı burada tabii farklı bir durum var. Faydalanabilir mi?
Eğer ki Alman vatandaşıysa burada da emeklisi veyahut da prim ödüyorsa devam eder tabii.
Evet. Peki burada aynı zamanda lütfen bu mesajı canlı yayında okumasını rica ediyorum dediği için okuyoruz. Vize mağduruyum. İki buçuk senedir Almanya'ya gidemiyorum. Red alıyorum. Almanca sertifikam var. Eşimin sigortası yok ama çalışıyor. Pazarcılık yapıyor. İşveren de sürekli yatırıyorum diye oyalıyor. Gidemiyorum. Yani iki defa turist vizesine başvurdum. Red geldi. Aile birleşimi vizesine başvurdum. Red geldi. Lütfen yardımcı olur musunuz? Şimdi prim dışı ama biz bu konuyu sadece önemine vatandaşımızın madem seyrediyor, mağdur etmeyelim.
Evet.
Çünkü Türkiye'den e, yazıyorlar.
Şimdi aile birleşim yasasında muhakkak ki lisan imtihanına tabi tutulacak. Eğer lisan imtihanını kazanırsa var.
Sertifikam var diyor. Evet.
O zaman demek ki burada beynin almış olduğu maaş kafi değildir.
Veya şöyle bir durumda var. Acaba şüphelendikleri bir durum mu var? Yani
Şimdi şu var, e, bağlı bulunduğu yabancılar dairesine giderek iyi Almanca bilen bir kişiyle onu oradan araştırsın veyahut da bir avukat kanalıyla.
yalnız turist vizesine başvurmuş. Dolayısıyla o, o da red gelmiş.
Bir şüphelenme vardır tabii.
Bir şüphelenme var.
Çünkü bu vizeler umumiyetle buradaki yabancılar dairesi değil de Türkiye'deki konsolosluğun yetkisi altında.
Peki avukat üzerinden, bir danışman üzerinden işlemlerine bir tabi baksalar.
Turist vizeleri. Ee, bir denesinler ama eğer ki bir iki defa reddedilmişse zaten vizenin neye istinaden reddedildiğini de yazmıyorlar.
Evet.
Şansı çok az.
Biz şu anda Avrupa ülkelerinden Hollanda'ya da bağlanıyoruz.
Evet.
Bakalım Hollanda'da neler var. Ee, Nazmi Bey hayırlı günler.
Merhabalar.
Merhabalar Nazmi Bey, bu haftaki konumuz da Türkiyeye altmış beş yaşından önce, yani emeklilikten önce kesin dönüş yapmak isteyen vatandaşlarımız dön, dönmeden önce de hazırlık yapabiliyorlar.
Evet.
Kesilen emeklilik primleri var. Yani bu primlerin iadesi konusunda Hollanda'ya mahsus bir durum var mı? Türkiye'nin ülkelerle anlaşmaları var. Bize bu konuda neler söylersiniz?
Vallahi çok aslında çok kısa olacak ama Hollanda'da iade imkansız. Prim iadesi.
İmkansız.
Evet. Hollanda'nın dediği şey, biz primi kesinlikle iade etmeyiz. Hangi şartta olursa olsun. Ee, onun için Hollanda iade etmiyor.
Peki
Sadece kişilerin özel bir pansiyona, hani devlet emeklilik şeyinden hariç özel bir pansiyon verdiyse onun iadesini alabiliyorlar. Temel dönüş yaptıklarında veya e, gelirleri e, hani işsizlerse e, hani geri dönüş e, ödeneği alabiliyor. Hani maaş alabiliyor ama prim iadesi kesinlikle yoktur.
Almanya'da e, işverenin yatırdığı prim iadesini, yani yarısını onu alamıyor ama kendisine ait yatanları esasında çalışma müşavirimize de bağlandık. Biz bunu vatandaşlara tavsiye etmiyoruz dedi. Çünkü sosyal güvenlik hakları ölecek.
Evet.
Ama almak istediklerinde Hollanda'da bulunan vatandaşlarımız müracaat et, talepte bulunsalar e, yine de red cevabı mı alıyorlar?
Evet, evet.
Yani talepte bulunamazlar mı?
Evet, evet. Hollanda'da öyle bir imkan yok. Kanun olarak öyle bir imkan yok.
Peki Türkiye'deki Sosyal Sigortalar Kurumu'na müracaat etse, benim Hollanda'da şu kadar yıl çalışmışlığım var.
Tamam.
Dolayısıyla Türkiye'den e, bu aktarılarak bu işin gitmesi yine mümkün değil mi?
Yani borçlanabiliyor o e, şey olarak da.
Emek, borçlu olarak emekli olma yoluyla olabilir.
Olabiliyor. O, o ne oluyor? O sorun yok. Fakat prim iadesi yoktur kesinlikle Hollanda'da.
Peki e, siz bu konuda size gelen vatandaşlarımıza veya Hollanda'dan, e, hatta şöyle bir soru var, diyor ki şu an Hollanda'da emekli sandığında Abdullah Bey söylüyor.
Hı hı.
Emekli paramı alıp Türkiye'ye yatırıp Türkiye'den emekli olmam, olmak istiyorum. Şu anda Hollanda'da emekli sandığımdaki emekli paramı alıp,
İşte o, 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 o şey olmuş oluyor. Hani o e, normal emeklilikten hariç bir ayrı bir sigorta oluyor.
evet, bunu,
E, bu metal form gibi, ben ne bileyim özel S O anlaşmalarına bağlı olaraktan ha onlar olabiliyor.
evet,
Onu alıp veya iade edebiliyor. Onunla sorun yok. Fakat devlete kesilen primlerden iadesi kesinlikle mümkün yoktur.
peki. Çok teşekkür ediyoruz. Hollanda özetlemiş oldu.
Sağ ol.
Önümüzdeki programlarda buluşmak umuduyla hoşça kalın.
Görüşürüz. İyi günler.
Şimdi,
Şimdi bir ekleme yapabilir miyim? Hollanda'yı dinledikten sonra benim buradan bütün seyircilerimize tavsiyem, eğer kısa devrede Türkiye'ye temelli dönmek isteyen var ise bir an evvel müracaat etsin, bu paralarını alsınlar.
evet.
Bir gün gelecektir muhakkak ki bu sosyal güvenlik anlaşmasında bir değişiklik olarak primlerin iadesi de zorlaşacaktır.
Evet.
Ee, uzun zamandır telefonla ulaşamadığım için size yazmaya karar verdim diyor. Buyurun. altmış dokuz Sivas doğumluyum. Askerliğimi yaptıktan sonra on sekiz ay yapmış. Almanya'ya geldim doksan ikide. doksan üçten beri aralıksız çalışıyorum. iki bin bir yılında Alman vatandaşı oldum. Alman vatandaşı. Şimdi Türkiye'den emekli olmak istiyorum. Türkiye'de de hiç sigorta başlangıcım yok. Emekli olabilmem için T C vatandaşlığını tekrar almam mı gerekiyor?
Mecburen alması lazım.
Esasında prim konusunu işliyoruz ama ilgili olduğu için belki emeklilik üzerinden.
Evet. Evet.
Yoksa bu halimle Türkiye'den emekli olabilir miyim diye soruyor.
İstisnai bir durum oluyor bu. Olamaz.
Olamaz. Kaç yaşında ne kadar ödemem yapmam lazım? Onlar duruma göre ortaya çıkacak tabelalar.
İkinci programda belki onu da söyleyebiliriz. Şimdi Alman vatandaşı olduğu müddetçe bu haktan yararlanamaz.
Peki. Hildesheim'den Hacı Ali Avşin diyor ki doktor beni kura göndermek istiyor. Fakat duyduğuma göre kura gidersem emeklilik kasasında kesin dönüş yapmaya kalktığım zaman bütün haklarım siliniyormuş. Kura gidersem.
Ha, kura giderse dinlenme yerine. Bütün hakları silinme diye bir şey yok. Ancak şöyle, kur tedavileri eğer pahalı ise, ileride de primlerini almak isterse o kur tedavileri kesilir, geri kalan alır.
Kur tedavileri kesin.
Tedaviye bağlı.
Ee, İsviçre'de dört sene çalıştım. Almanya'ya geldim. Malulen emekli oldum. Alman vatandaşıyım. İsviçre'de çalıştığımı söylemedim. Sorun olur mu?
Tabii olacaktır. Yani bunlar tamamen kişinin kendi aleyhinedir. Ee, ben her zaman bunu söylerim. Herhangi bir resmi daireye müracaat ettiğiniz zaman doğruları söyleyin.
Peki.
Ya. Çünkü ileride aleyhinize dönüyor.
Ee, evet, çok seyircilerimizin soruları var ancak kendilerine e, vaktimiz el vermediği için haftaya takip edecekler. Pazar günü yayın tekrarı var. Aynı zamanda Kudret Erdem Bey'in telefon ve faksları var. Biz de kendisine bunların kopilerini vereceğiz, yönlendireceğiz. Sevgili seyirciler, bu hafta kesin dönüşte prim iadesini işlemiştik. Haftaya bir başka konuda buluşmak umuduyla hoşça kalın efendim.